Merhaba arkadaşlar, ben Ayberk. Bugün sizlerle birlikte Build A Boat for Treasure'da dünyanın en kolay para kasma taktiğini yapacağız. Yani bunu babaanneniz bile yapar. O kadar kolay bir şey. Ama işte çok kasıyor lan. Arkadaşlar, çok kasıyor ya. Şey, şu açık olduğundan dolayı çok kasıyor. Şimdi ilk önce bir tane sizde bundan olması lazım. Bakın, bundan olacak. Şu jetpack'ten olması lazım. 350 altına. Ondan sonra bir de şu mermerden lazım. Dur, şunu silelim. Bir tane mermerden lazım. Bir tane de şu menteşe, bir tane de tutkal lazım. Bu tutkalı şu beni bul görevinde alabiliyorsunuz. Bir de bayağı iyi bir para veriyor. Neyse, şimdi geçelim para kasma taktiğimize. İlk önce bir tane buraya şundan koyuyoruz. Mermer blok olsun sadece, yeter. Eğer dediklerimi yapmazsanız yani uçmaz. Bir tane şu menteşelerden alacaksınız. Bunun üzerine çıkacaksınız. Şöyle, evet, çıktınız. Ondan sonra tutkalı da şurayı böyle üstünüze kaplıyorsunuz. Bir tane jetpack alıp jetpack diyorsunuz ve fırlat dediğinizde şöyle çok hızlı oluyor. Hemen bunu en sona gidelim. Ben bir kere denedim, olmadı ama şimdi olur. Şimdi arkadaşlar, bu arada bazı kişilere 400 çok az altın verebilir çünkü ben buraları açtığımdan dolayı, üstünden geçmediğimden dolayı böyle çok az altın verebiliyor. Şimdi evet, buraya geldik. Ne yapacağız? Bu tutkallarımızı yiyeceğiz. Böyle tamamdır. Yedik. Tamamdır. Ve hazinemize ulaştık arkadaşlar. Bu kadar kolay yani, bunu babaannenize gösterin. O da yapar. O kadar kolay bir şey. Sonra tutkalınızı yiyeceksiniz. Ama iyi belirlemeniz lazım zamanı. Öbür gibi olmaz. Bakın şimdi ben onların üstünden geçtiğimden dolayı şunların bana 72 altın verdi. Ama normalde 102 altın veriyor. Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bu videoyu babaannenize gösterin, o da bile yapar. Bu 6. 7. değişim oldu. Hadi görüşürüz.